Merhaba değerli arkadaşlarım. Uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik sınavına hepimiz hazırlanıyoruz. Günler kaldı, az kaldı artık. Bu videomda da iklim değişikliği, çevre ve iklim değişikliği ile ilgili kısa ve öz konuları aldığım notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen başlayalım. Atmosferin dünyaya en yakın katmanına troposfer denir. Evet, presesyon. Bu deneme sınavlarında çok karşımıza çıkıyor. Presesyon dünyanın rotasyon sırasında başını sallayan bir topaç gibi yalpalayarak dönmesi olayıdır. Presesyon dönüşümde sebebi ekvatorun şişkin olmasıdır. Evet, yine önceki almış olduğum notlardan birisi daha yine iklimle ilgili değil ama olsun, yine sınavla ilgili. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kullandığı DYS, yani şu günlerde kullanmış olduğumuz doküman yönetim sistemi ile yapılan iletişim yazılı bir iletişimdir. Evet, bu deneme sınavlarında karşımıza çıkıyor. Yazılı bir iletişimdir diyoruz. Yer kürenin hareketleri. Evet, biraz önce de burada yukarıda işlemiştik presesyonla ilgili. Yer kürenin 3 çeşit hareketi vardır. Birincisi rotasyon. Rotasyon yer kürenin kendi ekseni etrafındaki dönüşü. Bu olaya rotasyon deniyor. 24 saatte tamamlanıyor. Gece ve gündüz oluşuyor. Revolüsyon ise yer kürenin güneşin etrafındaki izlediği yoldur. Yani güneşin yeryüzünün, yer kürenin yani dünyanın güneşin etrafında izlediği yola revolüsyon diyoruz. Presesyon ise dünyanın rotasyon sırasında başını sallayan bir topaç gibi yalpalayarak yaptığı dönüşe de presesyon diyormuşuz. Biraz önce yukarıda geçti. Evet, bunları not olarak aldım buraya. İnşallah böyle zor şeyler çıkmaz ama yine bilgimiz olsun. Aridite kısmi kuraklık. Türkiye'nin %30'u aridite kapsamındadır. Evet, yine önemli bir bilgi. Türkiye su zengini bir ülke değildir. Bize öyle geliyor barajlar, göller olduğu için, ama Türkiye dünya su rezervi bakımından bakıldığı zaman zengin bir ülke değildir ama zengin bir ülke gibi harcama yapıyoruz. Milankoviç döngüsü. Dünyanın ekseninin eğimindeki ve dünyanın güneş çevresindeki yörüngesinin şeklindeki yavaş değişikliklerin yer küre üzerindeki etkisine, yani orbital zorlanmaya Milankoviç döngüsü diyoruz. Evet, dünyanın eksenin eğimindeki ve dünyanın güneş çevresindeki yörüngesinin şeklindeki yavaş değişikliklerin yer küre üzerindeki etkisine, yani orbital zorlama diyoruz. Güneş demek dünya etrafında Dünya güneş etrafında dönerken aynı yörüngede dönüyor ama bazen değil tabii, belli bir sürekli aynı çizgi üzerinde değil, farklı bir boyutlara geçebiliyor. Buradaki bu değişikliğe Milankovitch döngüsü, iklim üzerindeki etkisine Milankovitch döngüsü diyormuşuz. Aynı zamanda orbital zorlanma da diyoruz. Maladaptasyon, evet bu kavram şu günlerde sosyal medyada bol bol tartışma konusu. Maladaptasyon nedir diye soruyorlar. Artan sera gazı salınımları, iklim değişikliklerine karşı artan ya da değişen etkilenebilirlik, yani olumsuzluk ya da yanlış uyum demekmiş maladaptasyon. Sera gazının artıp azalması, iklim değişikliğinin etkilemesi, olumlu ya da olumsuz etkilemesine, olumsuz etkilenmesine, olumsuz, olumlu değil, yani yanlış uyuma da maladaptasyon deniyormuş. Maladaptasyon. Evet. Bu konu yeşil çatı konusu çok karşımıza çıkıyor yine denemelerde. Yeşil çatının yararları. Yeşil çatı arkadaşlar çatıların üzerine bitki örtüsüyle kaplanması olayıdır. Evet, kentin havasını soğutur. Doğru. Kesinlikle kentin havasını serinletir ve soğutur. Çünkü güneşten gelen ışınları geri dönüp yansıması olmadığı için. Enerji ve sağlık bakımından maliyetlerini azaltır. Kentsel selleri önler. Suyu süzer. Gıda güvenliği geliştirir. Sosyal uyum ve savurganlığı, sosyal uyum ve savunuculuğu sağlar. Evet, burada savunuculukla neyi kastetti bilmiyorum. Sosyal uyumu ve savunuculuğu sağlar diyor. Yeşil çatı. Evet, C3 bitkileri, bunlar da sık karşımıza çıkan buğday, pirinç, pamuk, soya fasulyesi, şeker pancarı ve patates gibi bitkilere C3 bitkileri diyoruz. Bunlar fotosentezi hızlandırıyor. Fotosentez olayıyla, yani havada karbon monoksit gazını alarak, karbondioksit gazını alarak ne yapıyor? Çeviriyor. Oksijen olarak dışarıya veriyor. Bu C3 bitkilerinde bu olay hızlıymış. C4 bitkileri ise daha farklı. Şeker kamışı, mısır, bunlar C4 bitkileriymiş. Daha az tepki verir C3'e göre. Daha az fotosentez yapar diyor. Evet, bunlar da arkadaşlar almış olduğum kısa notlar.